حي على الصلاة. حي على الفلاح.
Çocuklarımızı en büyük salgın olan namazsızlık hastalığından korumak için iki haftalık Hayat Namazla Güzeldir programıyla evlerinize konuk oluyoruz. Her yıl camilerde, mescitlerde, açık alanlarda renkli etkinliklerle yürüttüğümüz programımızı bu yıl yaşanan salgından dolayı Rehber T V ekranları aracılığıyla gerçekleştiriyoruz. Namazı bilmeyen kalmasın. Çocuklarımız yakıtı insanlar ve taşlar olan bir ateşin azabından korunsun diye el ele verelim. Hep birlikte haydi namaza, haydi kurtuluşa diyelim. on yedi Ağustos'tan itibaren saat onda erkek çocukları, saat on dörtte kız çocuklarını ekran başına bekliyoruz.